Selam.
Merhaba.
Merhaba. Kanka bir yayına baksana. Bak kafamda ne var.
Sen açtın mı yayını?
Evet.
İnternetim kapalıymış. Bildirim <laughs> gelmedi.
<laughs> Ben ördekle oynayacağım kafamda. Ya iyi ki karşılaştım. Ben internette çok arıyordum.
Çok tatlı.
Unicornlusu da vardı kanka. Böyle boynuzu falan vardı. Ama dedim ki bence ördek. Çünkü zaten unicorn oyuncağı var. Ördek de ayrı bir hava kattı.
Karşılaşma bulundu.
<laughs> Şey takıma gelen dereceli maçında takıma gelen arkadaşlar.
<laughs> Takıma gelen Deadlock'un.
<laughs> Ulan ya.
Hemen kilitledi lan.
Tam da İrem alsın diye yazı yazıyordum.
Bye.
Bil ki ben
<laughs> Hemen bir klavye sesi. <laughs>
Sarmal bomba.
Oo, Ares falan mı çekiyorlar?
Ha.
Oo. Gençler kusura bakmayın ya geldim.
Kimse cevap.
Cevap vermediler ama.
Puh seni gibi arkadaşa lan! Psikolojim yerinde değil diyorum. Böyle mi yani yan çıkılıyor? Böyle mi arkadaşlık olunuyor yani?
Av başladı.
Dolduruyorum. Burası. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Arka geliyor kızlar.
<laughs> Kızlar.
Arka geliyor.
Niye özellikle bir zaman koyayım?
Düşman silindi.
İlk kilimi aldım.
Bak sen.
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Sesi duyarım hemen.
Gireceğiz mi?
Oradan mı giriyorsunuz? Çok iyi.
Bir düşman kaldı.
Mesaj verildi.
Hayırdır ya ben geldim. Oğlum benim duvarım yan dönmüyor.
Bozuldu mu o da?
Hayatları ne anlamsız.
Evet yan dönmüyor duvarım.
Bari bana versinler.
Kanka o bazen bana da oluyor ya. Kendi kendine geçiyor.
Ya peki bu sıkıntı.
Yani çözümü varsa bilmiyorum.
Yaro hileyi açmış. Yok ya ayak sesini duydum ya. Kanka ne yaptım biliyor musun? Sage'in ayak sesini duydum. Şaraptaymış. Çıkmıyordu tamam mı? Reyna hiç duymadı. Reyna'nın da arkası dönüktü bizim. Oraya hedefi aldım. Bir kafasını çıkardı. yüz otuz iki vurmuşum.
Köşelere dikkat.
Hayvan gibi vurmuşum.
<laughs>
Tamam sus! Tamam sus!
Yusuf hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Dolduruyorum.
Dur dur girme. Gel gidelim.
İt geliyor herhalde. Neyse base'den.
Abi hiçbir şekilde benim duvarı döndürme şeyim yok ya.
Ultim var. B'ye girersiniz.
Niye duvarı döndüremiyorum acaba?
Bekle birazdan takım biliyorsa sorarız.
Son otuz saniye. Başladı. Tarek gitti. Duvar kuruldu.
Aa, Spike bendeymiş.
Evet kur kur.
Bölge temiz.
<laughs> Kanka ben de bekliyorum.
Hayır bu el düzelmez. Karşıya geçince düzelecek. He, bende ne oldu biliyor musun Yusuf?
Bela.
Bir anda oyun gitti. Zor girdim oyuna. Selam, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Link gelir mi? Vallahi dışarıdan aldım ya bu şapkayı.
Kaldı. İyileştiriyorum.
Ya arka olduğunu biliyordum da. Killjoy oraya işaretleyince o da orada sandım.
Nereden aldın o?
Operatör skinim var mı?
Ee, yok galiba, bir bakayım.
Biri bunu alabilir mi? Teşekkürler.
Bu da olur.
Ah, varmış demek ki. <laughs> Kullanmadığım için bilmiyordum.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
A'da düşman görüldü. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Bunlar niye pikliyor artık buradan ya?
Aynen bakıyorlar.
Sage A'da bu aradan. Dönelim mi? <laughs>
Anıl
Pompalı var.
Kanka.
Reyna düştü.
Kanka.
iyisin iyisin.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Ah, kızdım ama.
Kanka site'da. Helalsiniz. Bitirdi.
İyileştirin.
Çok korktum. Hep A deniyoruz ama ya. Dönsek mi?
Dön dön.
Silah var.
Dönelim.
Atıyorsun mu? Atıyorsun. Boş ver.
Kanka şeyde var.
Gözcü yerleştiriliyor.
Kur kur sende Spike.
Ortada düşman görüldü.
Kanka kur artık götünü yiyeyim.
Kanka çok korktum.
<laughs>
Kapıyı kapat.
Bir C T var.
Burası.
Burada. Bir kafasını çıkarsa da vursam.
Bir de market.
Çık vur birim.
Dümdüz zeminde gidiyorsun. Yol yok, bir şey yok. Hava ya. Ak git ya. Ak git.
Bu ne kanka?
Ayakta kalan son oyun.
kırk yedi.
Sarmal bomba çıktı. Bir düşman kaldı. Tamam. Tek tabanca.
Efsanevi bronz taktiği.
Odaklandığım iyi oldu.
Helalsin be.
Teşekkürler.
Alarm botu çıktı.
Duman indi.
Gözcü yerleştiriliyor.
Duman indi.
Burası. Sarmal bomba yolda. Spike yerinde. Bariyer kuruldu.
Arka geliyor bizim base. Neon. Paresi var.
Anam.
Ciddi misiniz?
Allah'tan patladı.
Diğer oyun ama bakarız ya, bakalım.
Bir de benim hesap bronz bu arada şu an. Altın falansa giremeyiz.
A'da düşman görüldü. Dolduruyorum.
Sage bana atacaktı. Neyse.
Aa, görmedim.
Bir düşman kaldı.
Sen ölürsen ben seni kaldırırım ya, ultim var.
Alabilir mi?
Şimdi anladım, okey. Kafam karıştı bir an. Chat'te konuşuyordum ya.
Gözlerini kapatalım. Yakıştırın.
Şu Odin almış.
Şaka yapıyorsun.
Dolduruyorum.
Ulti basayım mı ya? Basayım.
Geri sayım başladı.
Kanka ulti şuraya yetişmiyor bu arada.
Burası. Taret gitti. Görüş kısıtlanıyor.
Tam oraya molini at.
Bölge temiz.
Oradaymış bak.
İş kafada bitiyor.
Helal.
Spike kuruldu. Dolduruyorum.
Hmm.
Kanka aa!
Bir düşman kaldı.
Arka arka bizim base.
Yok edemezsiniz. Bir düşman kaldı.
Oğlum hayırdır ya. Hayırdır ya.
Ya ekürim şey demek galiba. İyi anlamda ya herhalde.
Yok. O nerede demiş yani ekürünü.
Bak tamam sus. Tamam sus. Duman indi. Güldük eğlendik. Ölme bak. İşareti kurdum.
Anasını kim?
O duvar attın da biz nasıl geleceğiz oraya?
Gökte ne var?
Yan taraftan. Oğlum smoke var amına koyayım. Yan taraftan gelemiyor mu?
Dibine.
İyileştiriyorum.
Ortada düşman görüldü.
Spike yerinde.
Biz nereden geleceğiz?
Bir düşman kaldı.
Şey değil o.
İşte bunlarla uğraş.
Tüm kalktı arkadaşlar.
Keserim.
Allah Allah.
İrem'e bak İrem'e.
Dolduruyorum.
Dibine. Dolduruyorum.
Titriyecekler. Silah var.
Oha. Arkalı önlü yaptılar.
Duman indi. Kuvvet işareti.
Gözcü yerleştiriliyor. Duvar
Bu nasıl duvar amına koyayım?
Dikkat. Spike yerinde.
Bizim base geliyordu en son.
Alarm botu kuruluyor. Sarmal Burası. Bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Ha yukarısı geliyor.
Gelsin kanka.
Bir düşman kaldı. Silindi. Buldum. Botumu kırdılar. A'da düşman görüldü.
Oğlum bana geldi.
<laughs> Kanka bir şey olmaz. Bitti.
Taraf değiştiriliyor.
Çok ördek. No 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 no. Hoş geldin aşk kilitom.
Harbi B'ye geliyorlar.
Duman atıyorum.
Aa, aa.
Ya beni dövecekler burada.
Bekle. Hayır, hayır, bekle, bekle.
Üç aydır abone. Be- Üç ay mı olmuş
Bırak girsin ne olur bekleyin.
Tamam bunu bileceğim girsin.
benim?
Tamam bekliyorum.
Şu sarmalı kullanmak istiyorum.
E eğlenecek galiba.
<laughs> Dur. Spike burada.
Spike kavgası yapıyor adamlar burada. <laughs>
Bunlar trollüyor.
Harbiden o.
Nine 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 nine. Of bunlar çok sıkıcı kanka ya.
Jet sattı oyunu.
Evet ya.
İyileştiriyor.
Ya amını yurdunu.
Ananı gibi İrem kaç.
yetmiş sekiz neon. Of ya sarmal açacaktım.
Keşke Ghost alsaydım ya.
Diğer el açarsın.
Benim de ghost'um yok. Yeah. Bak yine spike atıyor.
Oy Reyna arkaladı.
Reyna'dan gerçekten
Ana.
Ayakta kalan son oyuncu.
çok pişmanım.
Ben adamları çok basite aldım. Taştak geçecektim, öldüm.
Son otuz saniye.
Zıplayacaktım duvar
Olsun olsun.
Yerleştirildi.
kenarında.
Bir düşman kaldı.
Oo.
Onun canı bir. Osursan ölür kanka.
Gözlerini kapatın.
Bizim eleman da osursa ölecek.
<laughs> Artık senin de canın bir.
Osurayım da ölsün bari.
Kanka harbi yetmiş sekiz yedi ya. Ölmeme ihtimali yok yani.
<laughs>
Katlayacak.
Duvar kuruldu.
A giriyorlar.
Değil. Ne gerek vardı?
A değilmiş. B giriyorlarmış.
Ne gerek vardı ne amına koyayım.
Girmiyor.
Midi kapatıyoruz.
Sıkıyorlar.
Amcık.
Amcık. Baksan girmiyorlar ya.
<laughs> Şimdi yemeyeceksin kanka.
<laughs>
Adamlarla taşak geçtim.
Lan mermim bitti. Arka gelmiş oç.
Mermi bitti.
Spike yerleştirildi.
Çüş.
Kanka burada adam vardı.
Adamlar böyle böyle alıyor.
Buldum. Kaçınılmaz senin için.
yetmiş sekiz yedi ya.
Arkanda. Arkanda yere.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka mermi değiş. <laughs> Kanka adamı bırakıp niye gidiyor?
Ya arkam geliyordu.
Kalsın.
Bariyer kuruldu. Yük kalmadı.
B'de ses var.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Av başladı. İyileştiriyorum.
İyileştirme de yaptım.
Oy babayım ben.
Aman B'ye girmişler.
Burası.
Ananı satayım, site gelmiş.
Bir düşman kaldı.
Kuruyor kuruyor. Bıçak at.
Çık vur çık vur çık vur çık vur.
Birazdan kendime gelirim.
Yine B'de ses var. O dinleri var bu arada.
Kızdım ama.
Ananı satayım.
Spike B'de düştü.
Site'da.
Korktum ya.
Bir düşman kaldı.
Kanka Spike site'da bu arada.
Evet buradaymış.
Ama o A F K olabilir mi?
Sen sus kız.
Oha.
Savunucular kazandı.
Çok kolaydı. Lan Yaren hayır yayında mıydın?
Elinize sağlık. Kanka.
Sadece yayını aç attım direkt. Lan yaren yayında mıydı?
Kanka bağırıyordu Allah'tan oyun bitti amına koyayım.
<laughs> Aa gümüş oldu. Ulan ya ben gümüş üçten nasıl düştük ki biz?
Ben hala bronz. Ya.
Kanka altın oluyorduk. Nasıl düştük biz?